3 AD'ler. Oğlum 3'ü de şey, attack speed değil ki. Bir tane eş var sadece adamlarda mantıken. Şimdi sen Rammus'u ne zannediyorsun tam olarak?
Rammus Assassin
<laughs> Ha, tamam. O zaman tamam.
değil mi?
Ya, yani yanlış da değil şimdi, bir şey de diyemiyorum. Bir de hava kuvvetleri gibi iniyor. AP Shen kolu geldi.
Rammus alınabilir yine de yani.
Bir şey diyeyim mi? Canım istedi.
Oh bomba.
Aa, Oktoberfest. Oh! <laughs> Şey, daha iyisi varken daha iyisinin daha iyisi.
Zonta var mı Zonta? <laughs>
Aa, sarı sarı ha.
Favorim ya.
Phase Rush alalım.
Ona karşı iyi Feyzler.
Böyle girelim ya. Aynen. Yasuo falan oynasana bir kere. Aha. İnşallah skill açmışsındır Ahri.
Oh! Chat atıyor şimdi. Heh, tamam. <laughs> Aldık kara mührümüzü. Mü?
Ya da mana mı?
Tier mı? Tier de alabilirsin ya.
Ya ikimiz de ya da mana mı? <laughs> Senin hakkında eminim. Üzgünüm aldığım için. Sonuçta E atmak zor oldu.
Lame atıyor bir de adama ya. Allah Allah.
Ne hak etmedi? Bana flame atıyor adam.
Ne dedik ya?
Ben savaştım, adamın canı %80'ini aldım. Ignite atmıştım, kill'i niye salmıyorsun diyor.
Unlucky bro. <laughs>
Minyonlarımızı keselim hızlıca. Manamızı yükleyelim. Bravo oğlum Wukong. <laughs> Harika bir oynayış Wukong'dan gördüğün gibi.
Evet, adam gerçek bir maymun.
<laughs> Değil mi? Ya 3 minyon vardır alıveren. Bu arada 2 tanesi alabilmiş sadece ya da bir tanesini bilmiyorum. Biraz komikti.
Bye bye.
Hadi görüşürüz. Wukong şimdi şey diyecek. Kha'Zix report. Ha? Değil mi?
Hı, Allah'sı.
Sonuçta ben Q'nun içine girmedim yani. Adam mana eşyası aldı geldi. Bana daha fazla skill attı. Ama ne fullledin sen Q? Ne fullledin diyorum, ne verdin? Eksimetimiz var. İstediğimiz gibi mana harcayabiliriz. Güzel combo Wukong.
Emiktir.
Harika. Yasaklı combo yaptı Wukong kardeşim. E'ye basamadım. My bad, my bad, sıkıntı yok.
Hayır hayır hayır. Hepsi planlı. Adamın kafası karıştı, heyecandan W'ye bas.
<laughs> Aynen, adam kafası karıştırdık Word. <laughs> Yine de adamı kesmiş ve ölmemiş olmam çok komikti ama. Ya ulan Wukong.
Biz iyi oynadık, adam anlayamadı.
Evet. Bu arada şey yaparım. Kayıp cildi alıp şey mi yapsam direkt?
Tier aldın ama.
Gerek yok bence kayıp cildi. Aynı fikirdeyim. Direkt buna. Bunu alalım. Çıkalım. Güzel bu combo.
Güzel. Adam bizi dövdü bu arada ya. <laughs> Güzel değil ama adam bizi dövdü yani. Sıkıntı yok, pasifimiz var. Word. Aferin oğlum Akın. Ne güzel kaçırdın öyle arabalıyı. He, adam Q attığımda üzerime E atmaya çalışıyor. Ayıktın mı o mevzuya?
Hmm. <clears throat> Dive attık.
<laughs> Bu sefer flash'ımız yok. Ne yapacağız acaba? Evet, Wukong kardeşim W'ye baitliyor çünkü o Wukong. Ama bil bakalım ben Q ile seni kesebilir miyim? Bu arada ormancı kim ben salmıyormuş ama Kha'Zix. Ha, kesmiştik biz Kha'Zix'i bir ara. Tamam.
Bu mu?
Ya kanka sana değil tam olarak combo ama okey. Ah be! 6 oldum. Yarım saniye geç 6 olsam var ya.
Kafasına koysan.
He?
<laughs> Açıp kafasına QL koysan ölmüştü.
Aynen değil mi?
<clears throat>
Ama çok şeydi yani.
Fazla hızlı reaksiyon isteyemiş.
Evet çok çok yani. Benim parmaklarım yaşlandı mı?
<laughs>
Wukong kardeşim koridor pushluyor. Hadi oğlum Wukong yapabilirsin bunu. Minyonları şurada tutalım. <laughs> Sadece minyon tutmuştum bu arada. Ne yapıyorsun kanka? Buraya gel kanka. Sokamadım lan içine. Bu herifi öleceğim de burada ya. Allah inanılmaz oynayışa bak benim. <laughs> Ama bir şey değil mi Burak?
Akın Görgün Gragas combo.
Farkındasın değil mi? Bir şey soracağım bak. Adamın ne kadar saçma oynadığının farkındasın değil mi? Yani ne saçma alacağını kestiremiyorum adamın. <laughs> Onu hissettin mi oynarken?
Adam mal biraz.
Ha, işte o yüzden şu anda kötü bak. Yemin ediyorum ne yapacağımı bilemiyorum adam karşısında. <laughs> Ne harika ya. Gerçekten benlik bir şey değil chat. Hani adam yani orada niye sağ kliğe bırakıp savaşıyor ki şu an benimle mesela?
Adam maymun.
Yani bilemiyorum. Bir daha pushladık mı? Pushlamadık arabalı çünkü. Ha öyle. Teşekkür ederim. Reset aldık mı ya? Alalım mı? Alalım bence ya. Manam falan da yok. Tam da öyle bir yere geldim ki Kha'Zix gel beni kesler gibi. Bir şey diyeyim mi? Almayacağım lan. Noktanın buradasın. Saygısızlık kardeşim bizde böyle. Wukong göz döndü bak. Ultisi de yok.
Vermeyeceğim sana o plate'i. Senin orman çünkü kötü. Tipim gelecek zaten 80 saniye beklerim. Nasıl plan Burak?
Çok iyi. Biraz kısa bir süre ama
Değil mi? Kanka bu arada cidden <laughs> seni görünce bu elim ayağım dolaşıyor ya.
o
E? <laughs> Ya oğlum bu kanka var ya sen gördüğüm en iyi top laner'sın oğlum. Şuradan bir kemik zırhını alayım şunun. Elon'da eğleniyorum aynen öyle. Kha'Zix neredesin lan? Gel bir daha. Ne adamsın ya. Kha'Zix gel hadi gel. Oynayak sizle birlikte. Yok. Etmeyeceğim. Kardeşim benim rest almış. Şunu vurduk kaçtık hemen tık. Ama Q'yu atamadık olsun. <laughs>
itemi de yok bu arada. Hexdrinker'a gitti.
Dur şurada bir erik bakayım ya. Bir ufak manam yenilensin diyeceğim de neyse. Tipim var ya. Tip atarım gerekirse.
Teklersin bence şu an.
Teklerin W'su var ya bekliyor.
S'ye basma yeteneği eklendi adama.
Kalkanı gitti gene.
Koydun arkasına R'yi.
Öyle düşünüyorum da şu an yaklaşmıyor ki herif. Herif de korkak korkak oynuyor. <laughs> Orada öyle durursan kanka kafana bunu yersin. Herif servis etti kendi bana, fark ettin mi onu? Kanka benim iş kesiver dedi ya. <laughs> Ölmedik mi adama bir daha? <laughs> Ya tam bir maymunsun ya. Mal oğlum mal dedi, sinirlendi bana. <laughs> Yat oğlum maymun. Ha, çok iyi. Flashlara falan bak ya bu konuda. O kadar eğlendim ki şu anda. Ha öyleli.
Ya cidden o hareket yapıyor mu LB ya? Nerede oynuyoruz kardeşim hani harbiden? Kanka. Aa! Öl artık.
Yok.
Harbi mi bok bu oyun yani ha? Bak öleceğim adamın.
<laughs>
Ne yapıyorsun kanka ya? Allah aşkına ne yapıyorsun? LB Mind Control <laughs> oyunu kes. <laughs> Ya ben bu oyunu kesin YouTube'a atarım bu arada. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Hayatımda bu kadar eğlendiğim maç hatırlamıyorum. Burak seyrediyor musun maçı başından sonuna kadar bu arada?
Ha.
<laughs> Olaya bak maç.
Arada bir telefona bakıyorum.
<laughs> Gözümden yaş. Of çok iyi. Ay süper. Elo ne? Aynen tam sorulacak sorular. Allah'ım ya Rabbim. Az önce Emre'nin yazdığını duydun mu? Burak.
Ne?
Adam şey diyor abi biz ne izliyoruz ama. <laughs>
Ha gördüm onu. Baba biz ne izliyoruz?
Cidden mi? Kaç cana kaçtı? Bariyer, bariyer, tamam bariyer, bariyer, tamam bariyeri var. Maokai'nin flash'a bak. <laughs> Maokai'nin flash'a bak.
<laughs>
Şerefsizim tikmiyorum yutacağım şimdi gülmekten.
Ha.
<laughs> Oğlum ne oluyor bu maç?
Al Irelia ile dive atayım. Hadi hadi bak gel.
Bak beni kovalıyorlar bir de. Kanka bırakın beni. Ölüş kez kafayı yiyeceğim. <laughs> LeBlanc beni istedi 59 farmla. Beni istedi ya o adam. Kazım hala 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 deniyor. <laughs> Beni arıyor. <laughs> Lan burada burada. Kha'Zix burada. Geliyorum lan Kha'Zix sana. Aim yok bu arada şu an karşıma çıktı öleceğim. Tamam. Ulti bastı. Ulti bastı ama. <laughs> Oğlum bu o çapa ne?
Iiii.
Mükemmel bir oyun ya.
Allah'ım bu ne kadar sakat.
MB. Okey tamam. Dönelim kalkanımızı alalım. Harika. Tamam bottan TP attık. Tempo TP'si. Ne dedin? O işe. <laughs> Burak en son ne zaman bu kadar güldün bu arada? Şöyle bir maç gördün mü yani uzun süredir?
Ha şey geçen ne oynuyordum ya? Bir şey oynuyordum, çok fena komik oynuyorlardı adamlar yine.
Benim Elo'da da var bir sürü maymun. Bir de egoist maymunlar.
Ama böylesi yok ya. Bak böyle temiz kötü olunmaz, anladın mı?
Ya bunlar bok gibi <laughs> oynuyor.
Bu çok temiz bir kötü.
Çok sinirim bozuldu.
Ben şu eşi bir gideyim keseyim, bu saygısızlık yapmıştı hatırlarsanız. Az önce de bariyerle kurtuldu elimden. Onun bir karşılığı olsun. Aa! Batamadık. Adam bu sefer de flash'la kurtuldun. Hala deniyor ya. Kanka ne yapıyorsun sen ya? Bir anda kazik geldim buraya. Kafasına atladık mı?
Bilmiyorum ki kimsenin ne yapacağı o kadar belirsiz ki. Ah geldi.
Oha! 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 Oha yalnız.
Kan istiyorlar.
Mal. <laughs> Ya Wukong. 1-8. Konuşabiliyor musun sen hala? Abi geldiler abi.
Damage'ı kastın zaten şeyde.
Gel oğlum buraya Kha'Zix, ne haber? A?
Oy. Bu Maokai canavar ha. Adam hook'u sana W atarak dodge'ladı.
Başka? Sıradaki. Gideyim şu eşya bir. Abi Rabadon bitiyor. Aa, Rabadon bitti bir senaryoda asla. Hayır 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 hayır.
Ha.
Alamam alamam. Gölgelev asla alamam böyle durumda. Racona ters. Alırsam beni linçlerler. Ama cooldown'um kısa değil. Sanki biraz uzun ya cooldown'um.
Tamam da tek atıyorsun zaten. Build o. Bir tane vuruyorsun build'e. R.
Ne kanka sonra? Oy benim oynayış. Oy benim oynayışa bak. Yat oğlum Akın. Yat oğlum aşağı Akın. Çok 5 kişilerdi bu arada. Bu arada şey oldum. <laughs> Ulan nasıl gireyim buraya falan diye düşünürken girdim. İğrenç girdim. Chat'te yapıyor bak, keyfi yerinde. Tabii canım karpuz diyor. Aynen. Karpuz diyorum. Chat yapıyorum. Günlük hayatın stresini duşa kabirle atıyorum. Uzun bekleme süresi kaç saniye? 3.6. Okey. Güzel.
Sana hazırladım.
Güzel uteş. Eşya bitirelim. 5 eşya. Şu an bak bir şey değil mi? Bulduğuma zınk. Hani Rabadon'a falan ultiye falan gerek yok.
Son 10 dakikadır aynı bu arada. Git ne olur birini bul artık. <laughs>
Tamam tamam.
O değil. Allah, ben gidiyorum.
<laughs> Çok eğlendim şu an. Yat oğlum aşağı. <laughs> Oğlum biz ne izliyoruz? He? Tutturamadık o Q'yu da. Tamam. Ele uyum sağladık hesabı. Zınk 880 mi? Oğlum Mundo muyum lan ben? Aa, şey yapamadım. Kanka sal ya bir Maokai, harbi sal. Bir de havada ittiriyor. Minyon sal kanka ya. Ezi gelince atlayacak kafama. Okey.
Fark edildik.
<laughs> Yerimizi öğrendiler arkadaşlar. Buraya yapacağım bir şey yok mu? Hadi çık oradan.
Şey
W niye vurmadı Çar? W vurmadı, gördünüz mü bu arada? Dibinde durdum Char'ın. What the fuck? O neydi abi? Gördün mü Burak?
Hmm.
Char durdu öyle kaldı niyeyse. Anladın mı onun nedenini? Donmuş mu olmuş mu?
Belki W basmıştır. Geçen öyle dive atarken şey oldu. Void al. Bence.
Zonya'yı almayalım ya. Gerçi doğru diyorsun, adamlar Denmark falan var ya. Bu Gragas seri maçının biraderim. Yat oğlum maymun. Hadi. Bunu yazalım da bize sataşmıştı bedavaya. Efendi efendi ediyordum ben seni. Niye öyle yaptın? Kime verdik? Bence oyun boyu görmediğimiz şu yakışıklıya vermedik mi bir anda? Chat kime veriyoruz abi onları? Siz söyleyin, vereceğim. Ha, 20 saniye vaktimiz var. Pelerinsiz kahraman. <laughs> 33 dakikada shitpost'tayız, doğru. Ay Kate kuşlarımı çaldı. Nautilus benim için gelmiş, Nautilus'e vereceğim. <clears throat> Bu hesap platin yapmışız. Niye yaptık platin bedavaya? Okey. Bir şey denemeye girdik. 35 bin hasar vurduk. Okey. Bu oyun nasıl 35 bin hasar vuruyorum ben? AFK mıydınız? Kolunuz mu yok? Çıldıracağım.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.